Artık eskisi gibi isyankar değilim. Mektuplarım bana umut verdi. Hayata bir başka türlü bağlandım şimdi. Resmimi göndermek için çok düşündüm. Beni beğenip beğenmeyeceğinin heyecanı içindeyim. Mümkünse sen de bana bir resmini gönder. İnanıyorum ki yüzün de ruhun gibi tertemizdir. Bu mektubuma fabrikanın adresini de yazdım. İstersen gel. Kendini tanıtma önce. Bakalım ben seni tanıyabilecek miyim? Tahmin edebilecek miyim?
Misafir var. Seninki de saçmalık Selma. Resmini falan görmeden onu nasıl tanıyacaksın?
Duygu meselesi bu. Sanki mektupları yazan Umut'u görünce tanıyacakmışım gibi bir his var içimde. Sakın şu karşıdaki adam olmasın? O delikanlı Umut olamaz, kendini beğenmişim biri. Umut'u mektuplarıyla çizdim kafamda. Bir defa duygulu, aydınlık bir yüzü var. Genç, sıhhatli, yakışıklı.
Aman artık sabrım kalmadı. Bari resmini gönderse de Umut meraktan kurtulsa.
Belki önemli bir işi çıkmış gelememiştir.
Hadi gidelim, evden merak ederler sonra.
Gidelim.
Yine bulutlar seyrini unutmuş, semaya baksana matem mi tutmuş.
Sen yoksun diye, sen yoksun diye, her gün ağlıyorum. Sen yoksun diye, sen yoksun diye, sen yoksun diye, her gün ağlıyorum. Sen yoksun diye.
Esen rüzgarın kesilmiş nefesi, coşkun dalgaların çıkmıyor sesi. Esen rüzgarın kesilmiş nefesi, coşkun dalgaların çıkmıyor sesi. Bu ne sessizlik, bu ne durgunluk, doğan güneşe bak, rengi soluk. Bu ne sessizlik, bu ne durgunluk, doğan güneşe bak, rengi soluk.
Sen yoksun diye, sen yoksun diye, her gün ağlıyorum. Sen yoksun diye, sen yoksun diye, sen yoksun diye, her gün ağlıyorum.
Tatlı güzel isyankar, bugün sana geldim ama konuşmaya cesaret edemedim. Senin için bir umutsam, sen de benim ışığımsın. İyi ki kendimi tanıtmamışım. Hayallerindeki erkek olmayabilirim. Karanlık dünyamı aydınlatan ışığım söner diye korkuyorum. Karar verdim, önce sana resmimi gönderiyorum.
Bari şu ilacını ihmal etme abi.
Seni de uyandırdım be koçum.
Bırak şimdi beni. Hala sigaradan mı diyorsun sen bu öksürüğe?
Biraz sigara, biraz üşütmek, biraz da yorgunluk.
Uykusuzluğu da ilave et. Niye yatmadın hala?
Mektup yazıyordum. İsyankara yani.
Bak buna sevindim. Beni dinlemiyorsun, belki yengemi dinlersin.
Ne yengesi ulan? Oyalanıyorum mektuplarla. Daha karşılıklı iki laf etmiş değiliz. Maksat vakit geçsin.
Çok boş vaktim var da sanki. Çalışmak gene çalışmak. Ev işi, bulaşık, çamaşır. Sana bir gelin, bana da bir yenge gerek abi.
Ya nasip. <coughs> Hadi şimdi doğru yatağa, sabah erken kalkacaksın.
Abi.
Ne var aslanım?
Kendine biraz bak abi. Beni seviyorsun.
Hı hı.